Devam ediyoruz başka kelimemize. Face. Facebook. <laughs> Recep İvedik'in Facebook. Facebook'u. Facebook. Face. Face. Um, face kelimesini bile, çok kişi biliyor olabilir. Anlamı ne? Yüz. E, bilmeyenler için ya da bilenler için. Bilenler bundan sonra niye bildiğini daha değişik bir açıdan bilsin ya da bilmeyenler de e, şimdi öğrenmiş olacak. Tabii bilenler de sadece yüz anlamını biliyor bunun. Daha bunun anlamına geldiği bir sürü kelime var, bir sürü eylem, fiil var. Onların anlamını bilecekler. Şimdi face. Bizim Türkçe'de bir kelime var. Nedir o? Faça. Senin façanı bozarım. Senin façanı bozarım. Faça ne demek faça? Façası düzgün. Yani yüzü, şekli, şemali, dış görünüşü, kılık kıyafeti vesaire düzgün. Senin façanı aşağıya almayayım. Yani senin façanı, yani güzelliğinin dış görünüşünü, yüzünü bozmayayım. Güzelim. Biraz hareketlerine, konuşmalarına dikkat et. Dolayısıyla bu faça ne demek? Yüz, çehre, surat, dış görünüş. Hatta senin façanı aşağı almayayım, façanı bozmayayım. Yani senin itibarını, şerefini, senin saygınlığını bozmayalım bak. Yani hal ve hareketlerine dikkat et. Değilse tüm itibar vesaire falan gider. Şimdi faça diyelim ki yüz. Faça yani yüz. Bir kişinin yüzü bana dönük, benim de yüzüm ona dönük. İki kişinin yüzü birbirine dönükse biz ne yapıyordur? Ne yapıyoruzdur? Biz yüzleşiyoruzdur değil mi? Yüzleşme karşı karşıya olur. Bizim bir karşı karşıya gelme meselemiz vardır. Bir yüz yüze gelme meselemiz vardır. Ve de yani kavgayı bir takım şeyleri de göze alma durumundayızdır. Göze almışızdır onu. Dolayısıyla bunun çıktığı anlamlara bakalım.
Faça. Façanı almayayım aşağı. Façası düzgün. Yani yüzü, çehresi, suratı, dış görünüşü düzgün. Façanı aşağı almayayım. Yani senin itibar, şerefine, saygınlığına bir zarar vermeyeyim güzelim. Senin bu ağzını, yüzünü, dış görünüşünü bozmayayım. Ve faça. Yani diyelim ki yüz. Onun yüzü bana dönük, benim yüzüm ona dönükse biz ne yapıyoruzdur? Birbirimize bakıyoruzdur. Yüzleşiyoruzdur. Yüz yüze gelmişizdir. Birbirimizin karşısındayızdır yani. Birbirimize karşıyızdır. Karşı karşıya gelmişizdir. Göze almışızdır. Yani kavga etmeyi göze almışızdır. Ve de birbirimize potansiyel vereceğimiz zararlara da göğüs germe durumundayızdır. Devam. Tackle'ı söylemiştim. Niye çıktı bu karşımıza? Bunlar da vardı. Um, bitirdik mi kelimelerimizi? Evet, kelimelerimizi bitirmişiz. Aa, aa, bitirmemişiz. Bitirmemişiz. Evet, bitirmemişiz.
Diğer bir kelimemiz allocate, yani allocate. Allocate. Şimdi hemen bu kelimeyi de alalım. Ee, çok koyu bir Galatasaraylı olarak e, diyelim ki bir Galatasaray yöneticisiyim. Evet, bir sürü arkadaşım var, çevrem var. Ve de sürekli benden daha zengin arkadaş çevrem var diyelim. Sürekli benden bir loca talep ediyorlar. Ben de bir şekilde artık e, şu anda da mesela Galatasaray aşağı yukarı on bir on iki tane yeni loca yaptı. Ben de bunlara diyorum ki tamam hadi bakalım, yani şanslısınız. Size bir tane loca ayarladım. Al sana loca. Al loca. Demişsem ben ne yapmışımdır o arkadaşlarıma? Tamam, sizin işinizi, sizin işinizi hallettim. Çok şanslısınız. Binlerce böyle talep var. Ama hadi size bu kıyak geçelim. Al loca. Al sana loca. Demişsem ben arkadaşlarıma ne yapmışımdır? Ben arkadaşlarıma bir yer ayırmışımdır değil mi? Ya da yer ayırtmışımdır. Bir onlara yer tertip etmişimdir. Yer tahsis etmişimdir. Başka bir nokta. Al loca. Al sana loca. Bir de allocate. Al lokma. Al lokma. Al sana lokma. Al sana lokma diyorsam, al sana şu lokma, al sana şu lokma diye etrafındaki kişilere de lokma dağıtıyor isem ne yapmışımdır peki ben? Yani bir lokmayı, mesela bunu biz para olarak da düşünebiliriz. Bir ödenek, bir para ya da bir lokma. Al sana lokma. Yani al sana bu para, al sana lokma ya da al sana bu ödenek. Bu ödeneği, bu lokmayı, bu parayı pay ediyorumdur, paylaştırıyorumdur, bölüştürüyorumdur değil mi? Devam edelim. Neymiş? Paylaştırmak. Evet. Al lokma. Ben bu lokmayı ya da parayı, ödenek, ne bileyim neyse artık o, pay ediyorumdur, pay ediyorumdur, bölüştürüyorumdur. Aynı şekilde ne anlama geliyor bakın? Ödenek ayırmak. Al lokma. Lokma. Lokma ne demek? Neyle alınır? Öpücükle alınmaz değil mi? Parayla yani. Parayla alınır. Dolayısıyla al sana lokma diyorsan Ona bir ödenek ayırıyorumdur. Yani al sana lokma derken al sana para. Git bununla ne istiyorsan, ne hangi lokma istiyorsan, yani hangi yiyeceği alıyorsan al. Yani ona bir ödenek ayırıyorum. Al loca. Al sana loca diyorsam arkadaşlar, ben loca ayarlamışsam ne yapıyorumdur? Onlara bir yer tahsis etmişimdir. Yer tertip etmişimdir. Bir yer ayırtmışımdır. Onların bir yerini tayin etmişimdir. Devam ediyoruz. Kid. Şimdi e, etrafımızda cıbır cıbır çocuklar var diyelim. Ve de çok hareketli çocuklar ve de çok eğlenceli çocuklar, çok tatlı çocuklar. Ee, çok da eğlenceli çocuklar diyelim. Çok şakacı çocuklar. Bunlar çok sevimli hareketler içerisinde bulunuyorlarsa, bizi güldürüyorlarsa ve de hatta yaşlarından beklenmeyecek derecede akıllı ve de çok sevimli hareketleri varsa, yani bizi hem bir nevi kendilerinden beklenmeyecek akıl içerikli bir takım oyunlarla kandırmışlarsa, biz e, ne deriz o çocuklara? Hem güleriz, güldüğümüz gibi yanaklarını mıncıklarız. Vay gidi vay, beni kandırdı ne? Deriz değil mi? Yani bu vay gidi vay diye hem güldüğümüz hem sevip mıncıkladığımız bu çocuklar bizi ne yapmıştır? Bizi şakalamıştır, bizi şaka yapmıştır, bizi kandırmıştır yani. Şakalarıyla bize takılmış, bizi işletmiştir, bizle dalga geçmiştir. Devam edelim. Neymiş? Vay gidi vay diye kendilerinden beklenmeyecek derecede zekayla bizleri kandıran, işleten, bizlere dalga geçen, bizi kandıran, bize takılan, bize dalga geçen, bize şaka yapan çocuklar, bu ufaklıklar, bu ufak çocuklar. Devam ediyoruz. Name. Çoğunuz biliyorsunuzdur bu kelimeyi. What's your name? What's your name? Ad demek, isim demek. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi bunu nereden e, bir yakalama çekeceğiz? Tabii bunu sadece ad, isim e, anlamı yok. Başka anlamları da var. Nam. Bizim Türkçe'de bir kelimemiz var biliyorsunuz. Nam. Namı yüce vallahi bu ki. Oo, adamın çok namı var ya o, o yörede. O adamın o yörede çok namı var yani. Şanı şöhreti var. Değil mi? E, o adam diyelim ki Pehlivan Ali. Ya da ne bileyim e, Koca Yürek Mustafa. Şimdi adam bu namı, yani bu adı, şanı, şöhreti almış diyelim. Yani bu ada bu şana şöhrete sahipse nasıl sahiptir? Bu gökten zembille inmemiştir değil mi? Biz o kişiye bu adı koymuşuzdur. Onu bu şekilde adlandırmışızdır. Adını bu şekilde söylemişizdir. Dolayısıyla bu name yani name'in isim olarak anlamları nam, ad, isim, şöhret. Fiil olarak anlamları da e, o, o isme, o şöhrete sahipse bu gökten zembille inen bir şey değil. Biz o adı koyuyoruz ona. Ya da biz o şekilde adını söylüyoruz ya da o şekilde adlandırıyoruz ki o ada sahip olmuş pozisyonuna geçiyor. Devam ediyoruz. Vak, vacate, vakate. Okunuş İngilizce telaffuz vacate, vacate. Şimdi bunu nereden e, hatırlayacağız? E, biz sokakta, caddede yürüyoruz diyelim. Ondan sonra ışıkları yanık ve e, sireni açık bir şekilde de bir polis aracı gelmiş olsun. Ha, ne oluyor diyoruz ya? Polisler geliyor oraya. Bakıyoruz orada bayağı bir kalabalık var. Yani orada ne var? Ne olmuş olsun orada bir vaka var orada. Vaka. Vacate, vaca, vaka. Orada bir ne var? Vaka var. Polis de olay yerine, yani vakanın olduğu yere, vaka yerine ulaşıyor. Polis bu yoğun kalabalığın artık biriktiği o vaka yerine oluştuysa hemen ne yapar? Hemen şeridi çeker. Arkadaşlar boşalt, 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 boşalt. Değil mi? Dolayısıyla bu vakatenin yani vacate'in çıktığı anlam ne olmalı? Boşaltmak, tahliye etmek.